Sevgili dostlar merhaba. Sevgili dostlarım, bu kanalımızı takip edenler bilecektir. Bu kanalımızda Türk hukukundaki gayrimenkullerle ilgili olarak satıştır veya bağıştır gibi durumlarda hem miras hukuku açısından hem de taşınmaz hukuku açısından nasıl hükümler veya sonuçlar doğuracağını sizinle paylaşmıştım. İşte bu yollardan biri de ölünceye kadar bakma sözleşmesidir. Bu şekilde de devir yapılabilir. Bu durumda satış gibi kabul edilir. Çünkü bunda bir karşılık, bir ivaz vardır ölünceye kadar bakma sözleşmelerinde. Ben bu videoda size ölünceye kadar bakma sözleşmelerinin ne olduğunu anlatmayacağım. Elbette genel olarak söyleyeceğim ama tapuya nasıl tescil edileceğini, tapu işlemlerinin nasıl yapılacağını veya tapuda bu işlemin veya noterlerde bu işlemin nasıl yapılacağını ve tapuya nasıl tescil edileceğini mevzuat çerçevesinde sizinle paylaşacağım. Yine bilgi dolu, dop dolu bir video ile karşınızdayız. Videomuz başlıyor. Menkul veya gayrimenkul, yani taşınır veya taşınmaz bir malın devri satış şeklinde olabiliyor, bağış şeklinde olabiliyor ama bir de ölünceye kadar bakma sözleşmesiyle olabiliyor. Nasıl bu? Bir kişi düşünelim, Belçika'da yaşayan Polat amcamız düşünelim, yaşlıdır kendisi ancak Türkiye'de mal varlığı vardır. Kendisi bakıma muhtaç hale gelmiştir. Her ne kadar geliri olsa da bakıma muhtaçtır. Yani bir insanın bakımına muhtaçtır. Bu durumda kızı Betül diyelim ki o çok ilgileniyor kendisinden ve buna devretmek istiyor. Türkiye'deki bir taşınmazını veya bankadaki parasını veya herhangi bir menkul malını devretmek istiyor. İşte bu durumda ölünceye kadar bakma sözleşmesi yapabilirler aralarında ki Türk Borçlar Kanunu'nun altı yüz on bir ve devamı maddelerinde düzenlenmiştir bu sözleşmenin geçerlilik şartları veya hangi hükümlere tabi olacağı, hangi şartlara tabi olacağı belirtilmiştir. Bu şekilde bakım alacaklısı dediğimiz Polat amca, burada bakım alacaklısı olur. Ne yapar? Bakım borçlusu Betül'e bir mal varlığını devredebilir. Bu taşınmaz da olabilir, taşınır bir mal da olabilir. Bunun önemi yok bizim Borçlar Kanunu açısından. Ancak demin de söylediğim gibi ben burada genel olarak sizlere bunu anlatmayacağım. Şu olur bu olur diye. Bunun tapuya veya tapu müdürlüklerinde nasıl yapılacağını veya tapu müdürlüğü dışında nasıl yapılacağını ve tapu kayıtlarına nasıl kaydedileceğini, tescil edileceğini anlatmaya çalışacağım. Burada Tabii ki Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün dört Temmuz iki bin yirmi ikide yayınlamış olduğu bir genelgesi var. Bu genelgede de bu yolu gösteriyor. Zaten tapu müdürlüklerine de böyle işlem yapılacağını mevzuat çerçevesinde onlara talimatlandırıyor genelgesiyle. Bundan da faydalanacağız. Demin de söylediğim gibi bir taşınmaz mal veya taşınır mal devredilebilir bu sözleşmeyle, ölünceye kadar bakma sözleşmesiyle. Ancak burada şu ayrıntılara dikkat edelim. Ölünceye kadar bakma sözleşmesinin bakım alacaklısı, yani Polat amca diyelim ki bizim örneğimizde, mutlaka gerçek bir kişi olmak zorundadır. Yani gerçek bir kişiye bakılıyor olması gerek. Buradaki mantık budur. Yoksa bir tüzel kişinin bakma sözleşmesiyle bir mal devri söz konusu olamaz. Yani bir dernek, bir vakıf, bir şirket, tüzel kişilikler bakım alacaklısı olamaz. Bunlara bakım söz konusu değildir çünkü. Ancak bakım alacaklısı, işte Polat amca diyelim, ölünceye kadar bakma sözleşmesi karşılığında Betül'e bir veya birden fazla malını devredebilir. Bakım borçlusu da bir tüzel kişi olabilir. Bunda da bir sıkıntı yok. Yani bu ayrıntılara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki bu sözleşme nasıl yapılır ve nerede yapılır? Şimdi bu sözleşmeler eğer sahalar arası bir işlemle, işte Betül'le diyelim ki Polat amcanın gidip resmi makam önünde yapması halinde ve devirde, sağlıkta eğer gerçekleşecekse bu gayrimenkul veya menkul mal olabilir. Bu şekilde olacaksa biz burada borçlar kanunundaki hükümlerden bahsedeceğiz. Demin bahsettiğim altı yüz on bir ve devamında. Ama ölüme bağlı bir tasarrufla devre olacaksa, yani bakım alacaklısı dediğimiz Polat amcanın ölümünden sonra bu devir olacaksa, böyle bir sözleşme yapılıyorsa ölünceye kadar bakma sözleşmesi, o zaman miras hukukundan bahsedeceğiz. Fakat miras hukukundan da bahsederken o zaman medeni kanuna bakacağız. Medeni kanunumuz diyor ki bu tip sözleşmeler, yani ölünceye kadar bakma sözleşmeleri mutlaka beş yüz kırk beşinci maddedir. Mutlaka ve mutlaka resmi olarak yapılması gerek. Yani bir şekil şartına tabidir. Bu nedir? Resmi bir makam önünde ve iki şahit huzurunda yapılması zorunludur. Tıpkı vasiyetnameler gibi. Ki vasiyetname hükümlerine tabidir bu sözleşmenin yapılması. Peki resmi makamlar hangileridir? Burada kanunda sayılan resmi makam birincisi sulh hakimidir. Yani sulh hukuk hakimidir. İkincisi de noterlerdir. Peki tapu müdürlüklerinin böyle bir yetkisi var mı? Şayet Polat amca kızı Betül'e ölünceye kadar bakma sözleşmesiyle bir taşınmaz devredecekse, bakın taşınmaz olması gerek.
Tapuya kayıtlı olmayan bir taşınmaz, yani tescil edilmemiş, kayıt dışı bir taşınmazsa veya bir taşınır malsa, işte bankadır, bankadaki bir hesaptır, bir senettir veya bir altın, zinet eşyasının devri gibi bir şeyse bunlar değil. Taşınmaz mal söz konusuysa, tapuda tescilli bir taşınmaz mal söz konusuysa on Aralık bin dokuz yüz elli iki tarihli Yargıtay İçtihadı Birleştirme Kararı gereğince, ki hukuki dayanağı budur, tapu müdürlükleri de resmi makam sayılır ve tapu müdürlüklerinde bu ölünceye kadar bakma sözleşmesini yapma yetkisi vardır. Yani kısacası ister sulh hakimi, ister noter, isterse de tapu müdürlüğünde bu sözleşme iki şahit huzurunda yapılabilir. Ancak bakım alacaklısının, örneğimizdeki Polat amcanın ölümünden sonra bir devir söz konusuysa veya demin söylediğim gibi herhangi bir mal varlığı, taşınır bir mal varlığı söz konusuysa tapu müdürlükleri bu ölüme bağlı tasarrufla bu şekilde bir devir söz konusu olacaksa bu sözleşmeyi yapmaya yetkisi yok. Peki taşınmaz, diyelim ki Polat amca Betül'e devretti. Betül, burada bir kısıtlama söz konusu mu? Hayır. Betül'e devrettiği andan itibaren tıpkı satışta olduğu gibi, çünkü satışta bir para, bir bedel söz konusudur. Burada da bir bedel söz konusu, yani ivazlı bir sözleşmedir. Ölünceye kadar bakma sözleşmesi. Çünkü karşılığında para vermiyor ama karşılığı var. Nedir? Bakma sorumluluğu var. Bakma yükümlülüğü vardır Betül'ün. O nedenle bu karşılıklı ivazlı olduğu için tapuda tescil edildikten sonra Betül her türlü bu mal üzerinde her türlü tasarrufta bulunabilir. Yani malı satabilir, kiraya verebilir, üstüne ipotek tesis ettirebilir vesaire. Hepsini yapabilir. Hatta vefatı halinde de mirasçılarına bu mal kalır. Burayı anladık. Peki noterlerde nasıl olabilir bu? Şimdi noterlerin de düzenleme yetkisi var. Ama bunların yetkisi biraz daha geniş aslında. Ama tapuya tescil açısından değil. Her ne kadar bir yedi iki bin yirmi üçten itibaren tapu satış sözleşmesi yapma ve tescil etme, tapuya tescil etme yetkisi verilmişse de noterlere bu sözleşmeyi bu şekilde, yani sözleşmeyi yapabilirler ama tescil ettiremezler. Bu durumda iki şekilde yapabilir noterler. Çünkü tapu müdürlükleri sadece taşınmazı yapabiliyorlardı ve sahalar arası yapabiliyordu. Yani Polat amca sağlığında devredecekse bu sözleşmeyi yapabiliyordu. Ama noterlerde öyle değil. Hem sahalar arası yapılabilir, noter bunu yapabilir. Hem de ölüme bir bağlı bir tasarruf şeklinde, yani ölümden sonra devredileceğine ilişkin bir sözleşme düzenleyebilir. Noterlerin bu konuda iki şekilde yetkisi vardır. Şayet, tapuya tescil açısından söylüyorum, şayet noterde düzenlenen bu sözleşmede taşınmaz malın diyelim ki bir dairesini devredecek Polat amca Betül'e. Bunu hemen yapacaksa ve bu sözleşmede de yazıyorsa o zaman bakım alacaklısı Polat amcanın başvurusu üzerine bu sözleşmeyle birlikte gidecek. Yani tapu müdürlüğünde yeniden bir sözleşme yapılmayacak. Hemen bu mal Betül'ün üzerine tapuda devredilir ve tescil edilir. Ancak Polat amca diyelim ki bu sözleşmeye rağmen gitmedi. Yani tapuya tescil talebinde bulunmadı. Bu zaman Betül ne yapacak? Betül'ün yapabileceği şey babasına bir ihtar çekecek. Diyecek ki şunca gün içerisinde gel, bunu benim adıma kaydettir. Yoksa senin hakkında dava açacağım. İşte bu durumda eğer tescil talebi olmazsa Polat amca tarafından o zaman tek ihtimal Betül'ün dava açması ve bunun sonucunda, yani mahkeme sonucunda alınan kararla birlikte kendi üzerine tapuya tescili mümkündür. Ama mahkeme kararı olmadan veya alacaklı, yani bakım alacaklısı Polat amcanın talebi olmadan devir söz konusu olamaz. Peki şöyle de bir ihtimali düşünelim. Diyelim ki sözleşmede Polat amca kızı Betül'e yetki verirse bu sözleşmede Betül tek başına gidip tapuya tescil ettirebilir mi bu sözleşme? Dolayısıyla yani malı kendi üzerine, taşınmaz malı geçirebilir mi? Evet. Eğer Polat amca bu noterde yapılan ölünceye kadar bakma sözleşmesinde Betül'e açıkça yetki vermişse, yani gidip kendisi tescil talebinde bulunabilir demişse bu şekilde olur. Betül gider tek başına bu tescili yaptırabilir tapu müdürlüğünde. Fakat şöyle de bir ihtimal var. Diyelim ki Polat amca sözleşmede hemen devredeceğini söyledi ama sözleşmeden sonra aradan işte bir iki ay geçti, hala gidip yapmadı. O ara vefat etti. Peki Betül ne yapacak bu durumda? Betül'ün yapacağı şey, tabii ki kendisi de babasının mirasçısıdır. Diğer mirasçılara karşı dava açması gerek. Şayet mirasçıların hepsi, bakın hepsi oy birliğiyle gelip tescil talebinde bulunmazlarsa Betül adına. Eğer bunu yapmazlarsa Betül'ün tek ihtimali yine mahkemeye gidip bu mirasçılara karşı, yani kendi kardeşleri varsa annesine karşı dava açıp bu tescili sağlaması gerek. Yoksa tapuya tescil yaptırıp kendi üzerine alamaz. Peki diğer bir ihtimal. Diyelim ki noterde böyle bir sözleşme yaptılar ancak Polat amca dedi ki benim ölümümden sonra Betül'ün adına geçsin ve ölünceye kadar Betül bana baksın, ölümümden sonra bu mal Betül'ün adına geçsin. Yani güvenmeme gibi bir durum olabilir. Ölüme bağlı bir tasarruf şeklinde yapılabilir bu sözleşme. Bu durumda Betül'ün hakkı ne olacak? Diyelim ki Polat amca vefat etti. Elinde de böyle ölünceye kadar bakma sözleşmesi var noter tarafından yapılan. Bu durumda tescil ettirebilir mi? Hayır. Bu durumda tek başına gidip kendisinin tapuya tescil ettirme hakkı yoktur. Ne yapacak? Diğer mirasçılar, kardeşleri veya annesi varsa işte diyelim ki bütün mirasçıların birlikte gidip bu sözleşme gereğince Betül'ün adına tescil talebinde bulunmaları gerekir. Yok, bulunmazlarsa yine Betül'ün mahkemeye gitmesi gerek. Ona yine mahkeme yolu gözükür. Burada diğer bir ihtimal de şudur. Yani bu ölünceye kadar bakma sözleşmesi yapılıp, yani Polat amca diyelim ki Betül'ün beyi Suphi Bey'in üzerine geçmesini istiyordur. Böyle bir durum var ise, yani üçüncü şahısa geçecekse bunu bu şekilde de yapabilir. Ölünceye kadar bakma vaadi sözleşmesiyle veya mirasçı atama şeklinde de, yani Suphi Bey'i mirasçı atayabilir. Bu şekilde de yapabilir ama bunun için tabii ki Suphi Bey'in, Polat Bey'in ölümünden sonra bir mirasçılık belgesi alıp ibraz etmesi gerekir. En son olarak da şuna değineyim. Diyelim ki Polat amca devredecek. Tamam, hayattayken devredecek Betül'e ki bakma karşılığında. Fakat kendisini de teminat altına almak istiyor. Yani Betül kendisine bakmazsa ne yapabilir? Bunun için davayla uğraşması gerek. İşte sözleşmenin tekrar iptaliyle ilgili işte yükümlülüklerini, çünkü iki taraflı bir sözleşme nihayetinde bu ölünceye kadar bakma sözleşmesi. Eğer bakım borçlusu Betül görevini yerine getirmiyorsa tabii ki bunun iptali için dava açıp tapu iptal tescil davası açıp tekrar üzerine geçirmeye çalışabilir ama bu uzun bir yol. Şayet kanunda bu düzenlenmiştir. Böyle bir teminat istiyorsa Polat Bey malını devrederken bir kanuni ipotek hakkı vardır. Burada bir şahsi haktan söz ediyoruz ve karşılığında da bir para alacağı, yani aynı bir teminat söz konusu olacaktır. Bunun üzerine kanuni ipotek koyabilir Betül'ün üzerine geçirirken. Peki bunun şartı nedir? Bunun şartı tapu devredildikten itibaren üç ay içerisinde hak düşürücü süredir bu süre. Bu süre içerisinde Polat amca ister sözleşmeyle de belirleyebilir bunu. Yani ölünceye kadar bakma sözleşmesinde gerek noterce gerekse de Tapu müdürlüğünde düzenlenecek bu sözleşmede bunu belirleyebilir. Doğrudan doğruya kendisinin adına kanuni ipotek konmasını isteyebilir ve bunda da şimdi biliyorsunuz ipoteklerde karşı tarafın, yani mal devrediliyor burada kimin adına? Betül'ün adına. Betül'ün de bir rızası olması gerek. İşte burada Betül'ün rızasına aranmaz. Çünkü bu sözleşmeye dayalı bir ipotek değil, kanuni bir ipotektir. Polat Bey'in hakkıdır bu. Betül'ün hiçbir rızasına bakılmaz. Doğrudan doğruya tapuya bu ipotek konur. Niye? Kendini teminat altına almak için Polat Bey'in. Ancak dediğim gibi burada hak düşürücü süre vardır ve bu sürede her zaman için Betül'ün adına veya şey diyelim bakım borçlusunun adına geçtiği tarihten itibaren üç aylık süre içerisinde bunun olması gerekiyor. Ha bu, bu süre içerisinde eğer bakım sözleşmesinde bir kanuni ipotek düzenlemesi yoksa, yani böyle bir anlaşma yapmamışsa Polat Bey kızına devredeceği zaman elbette ki taraflar daha sonradan anlaşarak bir kanuni ipotek miktarı ve ipoteğin de konulması konusunda anlaşabilir ama bu üç ayı geçirmemeleri gerekir. Şayet miktar belirtilmemişse, belirtilmişse yani bir miktar belirtilmişse sözleşmede elbette ki bu miktar üzerinden kanuni ipotek konur. Şayet miktar belirlenmemişse daha sonradan kendileri bir miktar belirleyebilirler. Bu şekilde yapabilirler. Elbette ki bunlara bir hakları vardır. Miktarı kendileri belirleyebilir. Ama hiç belirlememişlerse ve sözleşme de yoksa o zaman mahkeme tarafından bu miktarın belirlenmesi gerekir. İşte mahkeme tarafından bu bedel belirleneceği sırada elbette ki bu üç aylık hak düşürücü sürenin geçme ihtimali vardır. O zaman bakım alacaklısı yani Polat amca Türk Medeni Kanunu'nun bin on birinci maddesi gereğince mahkemeden geçici tescil isteme hakkı vardır. Yani bu süreyi geçirmemek için. Bu şekilde yapılabiliyor. En son olarak da şunu belirteyim. Diyelim ki böyle bir ipotek koydurdu Polat amca bakım alacaklısı olarak. Peki Polat amca öldüğü zaman bu ipotek devam eder mi? Mirasçılarına geçer mi bu hak? İşte bu da kanuni ipotek olduğu için hayır, geçmez. Bu sadece teminat için, kendisi ölünceye kadar bu ipotek geçerlidir. Ölümü ile birlikte kızı Betül, malı devralan kızı Betül gider tapuya tek başına başvurur ve bu ipoteği terkin ettirir, yani sildirir, kaldırır. Burada işte demin ne demiştik? Betül'ün rızasına tabi değildir Polat Bey'in ipoteğe koyması. Burada da Betül'ün bu ipoteğin kaldırılması talebinde de Polat amcanın mirasçılarının oluru muvafakatı gerekmiyor. Bu şekilde kaldırabilir. Ve herhangi bir zamanda söz konusu değil. Betül ne zaman giderse gitsin bu ipoteği kaldırma hakkı var. Evet, yine video çok uzadı. Kusura bakmayın. Her ihtimale binaen sizleri bilgilendirmeye çalıştım bu videoda. Hakkınızı helal edin. Buraya kadar dinlediyseniz de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Belki bu konuda, yani ölünceye kadar bakma sözleşmesi de muaza, yani tapu iptal tescil, yani mirasçıdan mal kaçırmalarda veya tenkis davalarına söz konusu olabilir mi? Belki bunu da bir başka videoda sizinle paylaşırız. Çünkü videolar çok uzun oluyor. Konu çok büyük olunca, çok geniş olunca, her ihtimalde değerlendirince böyle oluyor. O nedenle başka bir videoda, başka bir konuda buluşmak üzere. İyi günler.